Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar burayı tamamlıyoruz. Ve arkadaşlar ben yayından çıkarken 6 tane birden TNT patlatmışlar. Yani arkadaşlar bu kadar da olmaz yani. Ha 7 8 9, oha oğlum ne oluyor lan 10. Arkadaşlar diğer videoda biz haksızlık yaptık arkadaşlar, bir şey yaptık. Ama neyse arkadaşlar şimdi burayı düzeltelim. Hemen olmaz ki ya. Ananı iki tane koydum ya. Arkadaşlar abone ve like gelse bile bir tane patlatmak yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi hemen Günaydın. Aman.
Normalde arkadaşlar redstone tozuyla bağlasaydım arkadaşlar şey olma zorundaydı. Az patlaması gerekiyordu ama nedense arkadaşlar bu sefer çok patlıyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü redstone blokları çok güçlü olduğundan dolayı arkadaşlar arkadaşlar yani güçlü patlatıyor. Yani 30 tane TNT'yi birden patlatabiliriz yani. Hatta bugün bunu da deneyeceğim. Daha yeni farkına var. Neredeyse bitirdim arkadaşlar. Ve derken 2 tane abone gelmiş. Arkadaşlar bu sefer şöyle patlatabiliyorsan patlat. Oğlum aşağıda patladı. Arkadaşlar gördünüz mü, aşağıda patladı. Arkadaşlar bizimki YouTuber'lar gibi arkadaşlar hemen patlamıyor yani. Bunlar biraz bekletiyor. Lan 20 19 18 17 16 14 13 12 11 lan 10 9 20 19 18 17 16 15 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Anana. Ya niye böyle oluyor arkadaşlar? Ya bir saniye kaldı ama. 20 19 18 17 16 10 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sonunda arkadaşlar. Şimdi burayı resetleme vakti. Uuu, çok şükür. Oo. Ne oluyor lan? Oha, aşağıda gelmiş. Lan inekler öldü. Oo. Şimdi arkadaşlar şuraları da dolduralım. Şimdi arkadaşlar orayı resetleyip arkadaşlar tekrar geleceğim. Arkadaşlar çok da TNT patlatmamam gerekiyor. Ya ben niye böyle bir mallık yaptım? Of be. Arkadaşlar yemin ederim başladığımız noktaya gelmek üzereyiz. Ve hepsini patlatma gücü. Arkadaşlar hiç hiç düşünmeden şey yapacağım. Oha. Arkadaşlar bir saniye, ben böyle böyle parkur yapabilir miyim?
Oha oğlum, ben yukarıya nasıl koymayı başardım? Oha. Arkadaşlar yemin ederim gelmek üzereyiz aşağıya doğru. Yavaş yavaş geliyoruz. Bence hızlı hızlı geliyoruz. Oh, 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 oh. Lan lan lan. Lan onun diğeri nereye gitti? Diğeri havada patladı bence. Oh, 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 oh. Lan ne oluyor? TNT havaya uçtu. Oha. Arkadaşlar bu kadar şey nasıl bir saniyede resetlenir? Peki arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir saniye. O zaman buraya bedrock koysak. Ve arkadaşlar tam ortalandı mı? Evet, tam ortada. Sonra arkadaşlar buraları TNT doldursak. Bedrock patlar mı? Hatta arkadaşlar obsidyen koyalım. Arkadaşlar bu patlamayı kaldıracak kadar bir tablet ya da bilgisayar çıkmadı daha arkadaşlar, siz denemeyin. Arkadaşlar eğer burayı patlatabilirsem vallahi oğlum helal olsun bana.
Arkadaşlar bir de etraf patlıyormuş. Arkadaşlar komutlar sayesinde bir tane komut yazıp arkadaşlar bunu yok edebiliriz arkadaşlar. Yani obsidiyeni patlatabiliriz ama yani komut bloğumuz ne var ne de arkadaşlar komut yazmayı biliyorum. Ya arkadaşlar komut yazmayı biliyorum da yani arkadaşlar komut bloğu yok. Yani kodlarla birlikte getirebilirim arkadaşlar ama çok zor işte. 2 saat anca. Uy. Arkadaşlar setle birlikte arkadaşlar şuradan böyle seçsem yemin ederim olur mu lan? He.